yedi zamanlı ölçüler. E şimdi beş zamanlı ölçüde yaptığımız gibi yedi zamanlıda da bir iki üç bir iki bir iki diye sayıyoruz. Şimdi burada bir iki üç bir, yani bu göğüs örnek olarak seçtiğim iki parçada, yedi sekizlik parçada bir iki üç bir iki bir iki. Fakat bu bir iki üç kısmı burada olduğu gibi başta olabilir. bir iki üç bir iki bir iki, yani üç iki iki. Ortada olabilir. bir iki bir iki üç bir iki, yani iki üç iki. Sonda olabilir. bir iki bir iki bir iki üç, yani iki iki üç. Buradakiler zamanı gösteriyor. Yani bu e, aksamayı da şu üç yapıyor. Şimdi ilk önce Nida Ateş'ten Ben Derdimi Söyleyemem parçası. Tempomuz iki yüz kırk sekiz. Şimdi şeyi çalıştırıyorum. bir iki üç bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki. Şimdi bu bizim e, ihtiyacımızı gene karşılamıyor. E, bunu takip etmesi de zor. Biz onun yerine bunu bir ritim kalıbına çevireceğiz. Şimdi şurayı boş veriyorum. Sonra şunu sarı yapıp şurayı boş veriyorum. İki kısım yani. Şurayı boş verdim. bir iki üçteki ikiyi, ikileri boş verdim. Şimdi bunu çaldığım vakit dım ta dım tak dım. Şimdi daha hareketli olmasını istiyorum ben ritmin. O zaman burayı on dört yapacağım. Ama hiçbir hızla değiştirme yapmıyorum. Burada iki tane yedi sekizlik ölçü kullanıyorum. Şimdi burada ilk ölçümüz dım ta dım ta ta ya da dım ta dım ta ta dım ta dım tak olacak. Şimdi onu aynı şekilde yapıyorum. Bakın. Dım ta dım ta ta dım ta dım tak şey yapıyor. İlk önce sayayım. bir iki üç bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki bir iki üç bir iki bir iki. Şimdi bunu saydık. Bunu ritim kalıbı olarak e, seslendirelim. Burada iki tane e, yedi sekizlik ölçü var.
Dım ta dım ta ta dım ta dım tak. Dım ta dım ta ta dım ta dım tak. Parçaya gireceğim. Dım ta dım ta ta dım ta dım ta. Ben derdimi söyleyemem, dilim yaralı yaralı. Darararara, dararara, dararararararara. Bülbülüm ama gülemem, gülüm yaralı yaralı. Gülüm yaralı yaralı, gülüm yaralı yaralı, gülüm yaralı yaralı. Dım ta dım ta ta dım ta dım tak. Bülbülüm ama gülemem, gülüm yaralı yaralı, gülüm yaralı yaralı, gülüm yaralı yaralı. Dım ta dım ta ta dım ta dım tak. Şimdi hiçbir şey değiştirmeden e, tempomuzu iki yüz kırk yapacağız. E, Hasret Gültekin'in Sen Benim Başıma e, parçası. Sen benim başıma neler getirdin. Dım ta dım ta ta dım ta dım tak. Dım ta dım ta ta dım ta dım tak. Bak ne hale gelmişim senin elinden. Sen benim başıma neler getirdin. Bak ne hale gelmişim senin elinden. Sen benim başıma neler getirdin. Kurtulamaz oldum oldum elin dilinden. Dırın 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 dın. Sen benim başıma oy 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 neler getirdin. Sen benim başıma oy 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 neler getirdin. Dırın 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 dın dırara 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 rın dırın dırara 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 rın dırın da dırara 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 dırın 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 dın. yedi zamanlı ölçülerde bitti. Bundan sonraki bölümde sekiz zamanlı ölçüler.